A P'miz şu an kaç biliyor musun? sekiz yüz yirmi yedi A P'miz var. Tamam. Şu.
Ay oo.
Oy! Bir de ulti. Yenilmez Semih dört G. Şimdi hocam Morgana Jungle yapmayı en sevdiğim şeylerden biri olacak. Eminim buna. Arda hazır mısın? Sana bir şey diyeyim mi hocam? Bak oyunun başında ready alacağım. Aşağıya alacağım. üç level oldum. Sümeyye sana gank atacağım. Ana anılar. Şu an iki tane düzenli video atan YouTuber birbirine bakıyor.
Arda şimdi Abdullah komple kaldıracak ekran.
Şunu aldık bir. Aşağı iniyorsun. O oyun ba- Aa ben video başlıyorum. He, bir dakika. Bunları alırken başlayacağım. Zorlanıyorum. Aynı anda iki iş yapmakta oldukça zorlanıyorum. E, merhabalar efendim, ben Çağın. Bir dakika. E, merhabalar efendim, ben Çağın. Bugün Morgana Jungle oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle dünyanın en düzenli video atan elemanı olarak oyun başlamışken hemen rünleri ekranda göstertelim. Bu oyunda Karasat rünüyle... Yo, yüzük var burada. Bir de geldim. Gir gir. Gir, oyna oyna oyna, acıma.
Geldiysen oynuyorum.
Q sana. Ben geri zekalıyım. Gülme lan. Gülme, milyonda alırım seni. Kanka ben şimdi o sinir... Arda sinirli miyim? Arda karşı jungle'ın redini almaz mıyım? İzle şimdi. Almamı istiyorsan ekrana bir tane Transformers'taki en sevdiğin lavuğu koy.
My name is Optimus.
Sinsi mod, sinsi mod. Eyvah. Tamam. Yardım.
Geliyorum.
Tamam. E bu gerizekalı ölmüyor.
Ben gelemiyorum.
Ama Vex de geliyor.
Tamam.
Totem var mı? Totem var mı?
Ah!
Totem at, totem at, totem at.
Bir dakika. Kanka red vursun buna.
Aa, totem ışınlanamıyorum.
Red vur oğlum. Red, vur. Red seni yapacağın.
Totem yok mu? Totem yok mu?
Ölmüyor ki. Anı ananı bu ne, W basıp duruyor.
Abdullah dayan. Ah lan.
W basıp duruyor. Neyse devam ediyoruz. Yani arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Valorant'ı yapan herkesin Allah belasını ver. Geldim topa ama kaçman lazım. Zaman oyna aşağı doğru.
Kaçmaya çalışıyorum.
Eyvah.
Dur. beş, dört. Eren dayan.
Tamam. Hop.
Gel Master'a.
Tamam geldim. Çok iyi.
Aldım.
W atacak ananı.
Vur vur vur. Damage'im yetmiyor. Damage'im yetmiyor.
Tamam.
Helal.
Attım orada bak. Attım orada.
Helal be.
Attım orada bak. Çimi göreyim diye ward attım. Attım ward'un haline bak. Neyse hadi ittirelim. Oğlum ne oldu benim?
Olur. Galiba hiç farm almayacağız.
Ellerim tutmuyor ya. Arkadaşlar ben çok uzun süredir...
Gel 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 gel.
Tamam. Şöyle bir...
Oğlum. <laughs>
Aha yedi onu. Oğlum bu çocuk sürekli W basacak.
O kadar.
Ben döverim bunu ama.
Dur dur dur.
Yine basacak ki.
Bak şimdi.
Vur bir tane. Çok iyi. <laughs> Ben çok uzun süredir LoL oynamıyorum. Bak elim gerçekten çok soğuk. Ama bunu telafi edeceğim. Lütfen abone olmaktan ayrılmayın.
Düzenli video atacağımı söylemiştim. Birkaç gündür video atamadım. Bunun sebebi de şarkı çıkardım. İlk single şarkımı çıkardım. Dinlemediyseniz adı Seninle Zor Bebeğim şarkının adı. Onun telaşesiyle uğraşıyorduk. Onun telaşı vardı. O yüzden birkaç gündür video atamadım. Ama düzenli atacağımı söyledim. Bundan sonra da atacağız. İstediğiniz çarlar varsa yazabilirsiniz. Mesela Morgana Jungle'ı yorumdan bir arkadaşımız yazmıştı. Yaptık. Bu arada ilk single şarkımı çoğunuz çok beğenmiş. Valla sağ olun. Beğeneceğinizi de biliyordum açıkçası. Hala dinlemediyseniz de bakın gidin dinleyin. Garanti eminim ki beğeneceksiniz bak. Videoda bu kadar arkadaşlar. Şarkıyı haber vermek için video çekmiştim. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Arda Valorant'a geçebilir miyim?
Darius.
Ejder alıyor bu.
Oo, gel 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 gel. Ultim var, ultim var, ultim.
Ejder alıyor. Alo alo ejder alıyor.
Geliyorum.
Ultim var, ultim var, ultim var. Gir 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 gir.
Tamam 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 tamam. Şu an giremiyorum, bir dakika. Bekle.
Girebiliyorsun.
Bir, iki. Heh. Evet.
Timing'i kes.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Sen var ya bir numarası number one'sın.
Doğru. Abi ben Shen'i özlememişim.
Güzel.
Shen beni özlemiş resmen. Ejderi soğutma, ejderi soğutma. Boş ver yürüyün.
Tamam aldım ben bunu. Aldım ben bunu. Sen devam et.
Gold vermez.
Ejderi soğutma ne lan?
<laughs> Ejderi soğutma ne ya?
Ejderi soğutma. Ejderi soğutma beyler. İkinci ejder alevi ejderi severiz hocam. Bak ben karşı takımın jungle'ını temizleyip mid'e geleceğim. Sen rahatta kalır mısın lütfen hocam?
Lan yakışıklı olsam gelirsin değil mi?
Kaç,
Aa, Master burada. Yardım lazım. Mid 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 yardım lazım.
kaç aydır
Geldim.
kaç aydır LoL oynamıyor derler beyler.
Aha. Kanka ya.
Helalsiniz.
Kanka helal izle, bu adam beni öldürür ya.
Lan yok, nasıl öldürsün?
Yok.
Oynamayı bilse kim bilir neler yapacak da. <laughs> Yok. Mid'e geldim. Geldim. Ölmezsin.
Adamsın diyeceğim de tutuştur attı.
Ölmezsin sen. Ölmedin.
Ölmedim.
Ölmedin. Gelsene bana.
Geliyorum, üç canım var. Koş.
Bak şimdi izledin, izledin, izledin.
Çok iyi be.
Şimdi ilk itemimiz Luden'in haşmetlisi. Onu alıyoruz. Bir tane de ayakkabı. Açıkçası ben e, Q tutturmakta oldukça iyi olduğum için ben geri zekalı. İlk Q'yu fulllemeyi tercih ediyorum. Morgana Jungle'ın avantajı, esas avantajı ne biliyor musun? W'su ormandaki canavarlarda durdukça bekleme süresi her saniye azalıyor. O yüzden sürekli W kullanabiliyorsunuz. Mesela ben anlamadım diyecekseniz bak W'ye bastım. Sürekli azalıyor saniyesi bak. Bir tane daha atıyorsun. Beklemeden sürekli atıyorsun. O yüzden inanılmaz kolay bir şekilde jungle dönebiliyorsun. Bunu da aramızda kalsın. Kimseye söylemeyin bu taktiği yani. Gizli bir taktik normalde. Geliyorum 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 geliyorum. Senden bir aksiyon müziği alsak Arda'm. Sen öldün oğlum ya. Tamam gel gel gel. Sen rahat ol.
Tamam devam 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 devam.
Sen rahat olsana kekem. Baba baba baba.
Oy sana kalkan atıyorum bir de.
Son saniye Q atması desem sana.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Eren ona E attım, ben aldım kill'i. Tamam.
Gel lan kesersin.
Tamam. Taunt'unu bekliyorum. At taunt. At taunt.
Oy.
Güzel. Let's go. Bir de şöyle bir nereye yazıyoruz?
Bir şey diyeyim mi? Bir an taunt ne demek?
Kudurdu. Şu an kudurdu. Şu an kudurdu. Elini kafasına vuruyor şu an.
Ne ya?
Topa geldim. Geldim topa. Gir. Gir gir gir. E benim Q'umla...
Tamam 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 yakalarız bunu, yakalarız bunu.
Oğlum benim Q'umla kaçabilir mi o?
Ejder ejder.
Bir sen rahat olsana.
O Beyler ejder gitti.
Sen baba baba baba. Baba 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 baba.
Eyvah. Ben
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Şimdi uzaklaş.
Ultisine dikkat, ultisine dikkat.
Tamam tamam.
Oy çok iyisin be.
Sen var ya, sen harbi delikanlısın. Adetten miyonumu alırım ama.
Tek erkek.
Ejder gitmiş oldu ama insanlık bizde kaldı. Hiç sorun yok. Şöyle bir bak şimdi nereye Dari. Şöyle de bir bok bir gülüş gelsin hocam. İlk Q'yu fullledik. Burada şu ward'u kırmamışsın. Şimdi sessizce karşı jungle'a giriyoruz. Eyvah. Şöyle bir Oo yedi. Ulti, ulti boşuna gitti arkadaşlar. Şöyle bir şunu da alalım. Tertemiz. Ultim bok yoluna gitti. Ulti nerede bilmiyorum. Şu an canım inanılmaz Reyna oynamak istiyor ya.
Aa.
Arda Allah aşkına şu oyunu sal da ben bir Reyna oynayayım. Haydi bakalım.
Şöyle çok güzel bir ok çıkmadı elimden.
Ananı au imdat. Doç. Evet. Anlıyorum. İlk item'ımız Luden'in efkarıydı. Şimdi alacağımız item Yıldırım asası olacak. Onu da şöyle koyuyoruz. Mis gibi. iki yüz sekiz A P'miz var, güzel. Bazı eşek ölüşlerimiz oldu ama o da çok normal. Çünkü ben zaten böyle abuk subuk ölmeyi seviyorum. Geldim bota.
Derken
Geldim oraya, middeyim. Middeyim.
Aldın mı?
Aldım.
Eyvah, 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 eyvah. Abdullah.
Ben kendime kalkan attım. Pardon keke.
Oy çok iyi tuttu, çok iyi tuttu. Oo.
Tamam. Ölmeyeyim. Bir Q daha. Çok iyi.
Of çok iyi oynadınız lan.
Ölüyorum.
Lan neye öldün?
Ejderi almamız lazım. Bulut ejderi seviyorum. Bak midde rakip var. Ejder var ve red var. Hangisi? Tabii ki de red abi. Red.
Desteğinizi bekliyorum.
Tamam. Şöyle bir alayım onu.
Aa helal.
Oy! Oy!
Gel abi.
Koş Rasher koş.
Takım oyunu.
Gel a la. Kaçtı lavuk. Neyse yampiri. Bak.
Çok iyi be Eren.
Vayne toptan itiyor. Ben midden ittiriyorum. Tamam. Oldukça iyi.
Devam, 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 devam.
Tamam. Ulti attım.
Zınk.
Ulti atıldı.
Helalsin.
Oo, altı yüz gold geldi. Ekranda parladı dev gibi, gördüm onu.
Kule, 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 kule.
Şöyle bir Q atıldı. Bak ya.
Aha, Vex ne yapıyor lan?
Hareketlere bak.
Oo! Yardım, yardım, Vayne eritiyor.
Tamam. Tamam tamam tamam, hiç sorun yok. Yakaladım. Bu çocuk öldü, bu bir.
Helal.
Q'yu bekliyorum, Q'yu bekliyorum.
Acaba.
Kanka ben karşı jungle'a girdim. Yalvarıyorum, şu atraksiyonu birazcık düşürebilir miyiz? Bak dakika yirmi dört, iki yüz farmım var. Lütfen biraz farm yapmam lazım. Tansiyon düşsün diyor ve iki tarafı da sakinleştirmeye çalışıyor Rasherino. Rasher. Çağın. Ve hemen base'imizi atıyoruz. Gölgenin evladını alıyoruz. Gölgenin fırlattığını aldık ve <laughs> Rasher artık şaka yapma diye yorumlar atılıyordu. Arkadaşlar beni yemek yerken izlemek özlediniz mi? Gerçekten özlendi mi? Geldim.
Yardım lazım.
Tamam sen rahat olsana keke. Bak geldi mesela bu şu an. Bak bak. Hasarı gördün mü? Did you see that that damage?
Helalsiniz.
Bak mesela gidiyor ki oradan koşacak ona ama öyle bir şey yok kanka. Thresh aferin sana. Güzel Q. Milletin Thresh'i Milletin Thresh'i önünde defans olur, bizimki ateşe tapıyor.
Paketini sağlar mı sence?
Gel. Yalnız hemen bizim takım da ne kadar çabuk plana uyuyor ya. Aha.
Gel.
Aha. Ya Allah kahretmesin. <laughs> Allah çarpsın, orada bambaşka bir şey düşündüm de olmadı. Bak şimdi. Bak. Bak. Onu onu avradını.
Ne?
Gel abi. Gel abi.
Ben öldüm.
Sen ölmezsin ya.
Bak basketi izle. Allah belanı vermesin ya. Arkadaşlar ping var. Arda bin, bin ping koyar mısın Arda şuraya? Ping var. İzle, ping olmadığı zaman taktiği tutturuyorum. Orası zaten sorun değil. Ve ejderi aldık abi. Son bir ejder kaldı. Aksiyon zamanı Arda. Arda ne yapacağını biliyorsun kekem.
Gir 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 gir.
Tamam.
Of.
Oy. Oo.
Ay.
Ulti atarım ona. Son saniye ulti atacağım.
<laughs>
Let's go. Ardam kime gideceğimizi biliyorsun Ardam. Lavuk, lavuk fark etti. Thresh'ten bir harika bir flash.
Çaldı hala.
Şurada.
Zınk.
Oğlum ben bu işi, ben bu işi
Oy.
Aa, Abdullah totem at, totem at, totem at.
biliyorum. Totem, totemim yok ki, bana flash at.
Totemim yok. Benim de yok.
Birisi de totem atsın.
Bana bana fırlat, bana fırlat.
Benim de yok. Benim de yok.
Bak şimdi son Q'lu alacağım adamı, izle. Tık.
Zınk.
Oğlum bu hasar ne? Arkadaşlar ben yaklaşık yirmi yıldır LoL oynuyorum ve Morgana'da üç yüz yirmi sekiz A P böyle bir hasar görmedim. Böyle bir hasar görmedim. Hemen karşı takımın redine gidiyoruz. Daha doğrusu kendi redime gideriz. Gideriz. Hemen kendi... Ananı bu kim lan?
Geliyorum geliyorum. Dayan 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 dayan. Dayanabiliyor musun?
Vayne dayansın kardeşim.
Dayanamıyorsun.
Oo! Bak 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 alıyor öyle bak şimdi.
Oy, onlar dikkat etsin kardeşim.
Hop. Sinirlendi o, o sinirlendi.
beş saniye.
Yedi onu. Kaç sen oradan.
iki saniye.
Kaç kaç. Base'imize geldik. Arda sence ne alayım? Rabadon mu? Tamam. Tamam aşkım. Şu an dört yüz A P'miz var ve size bir şey söyleyeceğim. Bu bir rekor. Morgana Jungle'da bu bir rekor. Falan tarzı abartıyor. Hayır.
Türkiye'de ilk Morgana oynayan benim. Hala merak ediyoruz.
Darius gel lan buraya. Güzel hasar. Çok iyi hasar. Darius tank bir de. Şuraya koşu yoluna. Oy. Attık hocam.
Oy çok iyi. Tuttum.
Tamam da. Aa yedi Q.
Oha.
Oha Q'mu yemiş. Ama abi iyiydi şimdi. Bak. Bak bu eşek de yedi. O da öldü öldü.
Zınk. O Eyvah.
Ölmedi.
Oğlum toteme bas.
İnhibitörü al abi. Al inhibitörü, on beş saniye ejdere dön. Bak hem müzik yapıyorum hem video atıyorum. Bu sene o sene beyler. Beni yıllardır takip ediyorsunuz bak. Bu sene o sene.
Eyvah kulaklığımın şarjı bitiyor.
Eyvah yatır. Beni gören herkes eyvah yatır der. Bunu da bilmezsiniz. Bunu bilen üç beş kişi çıkar. Onlar da yorumlarda lütfen kalp atsın. Aha Vex'in hareketleri bir look. Şöyle bir Q geldi. Ben kötüyüm.
Tuttum bunu, bunu tuttum.
Tamam.
Bu da beni tuttu.
Oldukça iyi. Darius'u sürekli bir tek yakalıyoruz.
Ben de onu tekrar tuttum.
Of. Hasarın güzelliğine bakar mısın?
Devam ki.
Hemen base'imize geldik ve Rabadon alıyoruz. altı yüz otuz iki A P'miz var. Bak bu ne demek biliyor musun? Mwah demek. Mwah. Bir dakika.
Afiyet olsun Meta.
Öldü. Tamam. Şu.
Ay!
Oy!
Oo!
Bir de ulti. Of.
Zınk.
Darius'u uçmaya ç- Ya Thresh şunu yapma kanka. <laughs> Thresh şunu yapma.
<chuckles>
Yapsın artık ayıp oluyor ya.
Hala bak yam yama bak. Hala baba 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 baba. Oh. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka ölürsün.
Arkadaşlar A P'miz şu an kaç biliyor musun? sekiz yüz yirmi yedi A P'miz var.
Doğru mu diye kontrol edeceğim ben yine de değil.
Oğlum sus ya. Orada lütfen on bin A P koyar mısın Ardam? on bin A P istiyorum senden.
Şu an sekiz yüz on dört A P'miz var ve bu videoya sekiz yüz on dört bin like bekliyorum. Eğer bu videoya altı bin like gelirse kanalın profil fotoğrafını, aha şu ekrandaki benim bir tane sürekli caps koyduğum bir tane fotoğrafım vardı, saçma. O yaparım. Bir hafta ama. Risk de budur, hadi bakalım. Aha. Aha. Tık. Wow.
Nasıl bana?
Wow. Şöyle bir Darius'a.
Kaplan vur rezalet.
Darius'a saldırdık hocam. Bir de ulti koyduk.
Bak ulti atıyor bir de dilenci.
Ama teröristin çocuğu ölmüyordu. Bir Q atıp şuna da şöyle bir Q'la onu da çaldık hocam. Kanka ben bunu Q'la...
Bak şimdi.
Aa, soru verdiler.
Ya.
Aa.
Kaç kill, kaç kill var? on dokuz kill yirmi asist. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Düzenli videolara başladık. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bye bye. See you next time brother.